Ordularımızın komutan ve subayları üzerine bilinen bir gerçek. Yıllarca yurdun çeşitli savaş alanlarında komuta ettiğim ordularımızın üst subay ve subayları ile ilgili olan ve öteden beri bildiğim bir gerçeği yüz sekseninci kez de olsa işitmiş olmaktan elbette çok sevinç duymuştum. Efendiler, savaş alanında verilecek buyruğu bekleyen Doğu ordumuz yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi günü Kars üzerine yürümeye başladı. Düşman karşı koymaksızın Kars'ı bıraktı. otuz Ekim'de ordumuz Kars'a girdi. yedi Kasım günü birliklerimiz Arpaçayı'na dek olan bölgeyi ve Gümrü'yü ele geçirdi. Ermeniler altı Kasım'da savaşı bırakmak ve barış yapmak için bize başvurmuşlardı. Biz de ateşkes anlaşması ile ilgili maddeleri Dışişleri Bakanlığı aracılığı ile sekiz Kasım'da Ermeni ordusuna bildirdik. yirmi altı Kasım'da başlayan barış görüşmeleri iki Aralık'ta sona erdi ve iki üç Aralık gecesi Gümrü Antlaşması imzalandı. Ulusal hükümetin yaptığı ilk antlaşma, Gümrü Antlaşması. Efendiler, Gümrü Antlaşması ulusal hükümetin yaptığı ilk antlaşmadır. Bu antlaşma ile düşmanlarımızın ta Harşit Vadisi'ne dek olan Türk ülkelerini kendisine bağışlamayı tasarladıkları Ermenistan, Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz yetmiş yedi savaşında yitirmiş olduğu yerleri bize ulusal hükümete bırakarak aradan çekilmiştir. Doğudaki durumlarda önemli değişiklik olması yüzünden bu antlaşma yerine daha sonra yapılan on altı Mart bin dokuz yüz yirmi günlü Moskova Antlaşması ile on üç Kasım bin dokuz yüz yirmi bir günlü Kars Antlaşması geçmiştir. Efendiler, gene o bölgede bulunması dolayısıyla Gürcistan ile olan ilişkimizden ve aramızda geçen olaylardan da kısaca bilgi vereyim. bin dokuz yüz yirmi yılı Temmuz'unda Batum'u İngilizler boşaltınca Gürcüler hemen ele geçirdiler. Bu durumu Brest-Litovsk ve Trabzon antlaşmalarına aykırı olduğundan kabul etmeyeceğimizi yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yirmide bildirmiştik. sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmide Ankara'da güven mektubunu sunmuş olan Gürcü elçisi ile de Türkiye-Gürcistan Antlaşması için görüşme başlamıştı. En sonu yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmide verdiğimiz kesin süreli bir nota üzerine Ardahan, Artvin ve Batum'un bize bırakılması kabul edildi. Bundan on beş gün kadar sonra Batum'a girdik. Bu yerlere Türkiye'ye katılmayı dört gözle bekleyen halkın alkışları arasında girildi. Daha sonra Moskova Antlaşması gereğince Batum boşaltıldı. Ama
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.